Değerli basın emekçileri, sizleri ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken şunu söyleyeceğim. Bu hafta olağan bir basın toplantısı yapmıyoruz. Bugün bu kürsüye yeter artık demek için geldim. Evet, Türkiye'de pek çok önemli olay var. Halkımızın sorunları her geçen gün büyüyor ve yaşamaya devam ediyoruz. Ama bugün yaşadığımız bütün sorunlar bir yana sadece Enes Kara'yı konuşmamız gerekiyor. Enes Kara, gencecik bir tıp fakültesi öğrencisi, ailesinin dayatmasıyla kaldığı bir tarikat yurdunda uğradığı baskılara ve geleceksizliğe dayanamadığı için yaşamına son verdi. Biz bu acı haberi sosyal medyaya düşen bir videodan öğrendik. Daha sonra kendisinin yazdığı bir yazı paylaşıldı. Bakın bu yazıda diyor ki, tıp okuyorum, notlarım berbat, hadi onu geçtim, mezun olunca TUS var, hadi ona da çalıştım, asistan oldum, sonra mobbinge maruz kalıyorsun, uzun süre sık sık nöbet tutuyorsun, şiddete maruz kalıyorsun, kısaca insan gibi çalışamıyorsun, gençliğini çürütüyorsun, emeğinin karşılığını alamıyorsun, gelecek kaygısını sürekli yaşıyorsun ki zaten Türkiye'de hiçbir genç geleceğe umutla bakamıyor. Çektiği videoda da, mektupta da ailesinin zoruyla, baskıyla kaldığı bu tarikat yurdunda kendisinin Müslüman olmamasına rağmen ibadete zorlandığını söylüyor. Bütün hayatının baskı altında geçtiğini söylüyor. Cemaat dersi adında tarikat derslerine zorla katılmak durumunda bırakıldığını anlatıyor. Uğradığı baskıların hepsi hem yazılı olarak hem videosuyla kamuoyuna paylaşmış durumda ve bir genç, tıp fakültesi öğrencisi bir genç hayatını kaybetmiş. Şimdi bugün Enes'in arkadaşları beyaz önlüklerini giymişler, kırmızı karanfillerle okullarında ona veda ediyorlar. Öğrenci arkadaşları ona veda ederken koskoca fakültede bir tane idareci, bir tane idareci hayatını kaybeden bir öğrencisinin anmasını yapan öğrencilerin yanına gelmiyor. Dünden beri bekliyoruz. Bir tane Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili, her şeyi geçtim, başsağlığı dilemiyor.
İktidar zaten söyleyecek sözü yok. Muhalefete bakıyoruz. Bu kadar büyük bir acıyı gündeme bile almamışlar. Buradan tüm yetkilileri, tüm sorumluları, tüm siyasileri uyarıyoruz. Herkes aklını başına alsın. Bu ülkenin gençleri hayatlarına son veriyor. Değerli arkadaşlar, gençlik insan hayatının baharıdır. Gençlik insan hayatının en güzel günleridir. Bugün bu ülkede gençler yaşayamıyor. Ama işte bu çatının altında sözde memleket meselelerini konuşuyorlar. Bugün bu ülkede tarikatların, cemaatlerin baskısı altında bir genç hayatına son veriyor. Bomboş konuşmalar yapıyorlar içeride, bomboş. Şunu bütün açık yürekliliğimle paylaşmak istiyorum. Dün geceden beri biz Türkiye İşçi Partisi milletvekilleri, yöneticileri ne yapabiliriz diye konuşuyoruz. Ve bunu buradan paylaşmak ihtiyacı hissediyoruz. Biz sorumluluğumuzu, biz bu olaydaki sorumluluğu üstleniyoruz, üzerimize alıyoruz. Cemaatlerin ve tarikatların, onların temsilcisi bu rezil iktidarın, bu halkın bütün kaynaklarını sırf o cemaatler ve tarikatlar büyüsün, güçlensin diye onlara aktaran bu iktidarın hala bu ülkeyi yönetiyor olmasında ne kadar payımız varsa biz bunu üzerimize alıyoruz. Ve tüm yurttaşlarımıza sesleniyoruz. Enes'in hayatını kaybetmesini umursamayanları bir kenara bırakalım. Bir damla vicdanı titreyen tüm yurttaşlar, hepimiz sorumluyuz. Bu çocuklar daha dört beş ay önce Türkiye'nin onlarca kentinde, yüzlerce meydanda, yüzlerce parkta, biz binbir zorlukla kazandığımız bu okullarda devlet yurtlarında yer olmadığı için, paramız özel yurtlara yetmediği için, artan kiraları ödeyebilecek durumda olmadığımız için barınamıyoruz diye haykırıyorlardı. Parklara çıktılar, çadırlar kurdular, eylemler yaptılar, bağırdılar, çağırdılar, haykırdılar. Onların yanında durmadığımız için, onların yanında durmamız gerektiği kadar durmadığımız için hepimiz sorumluyuz. O sese ortak olamamanın vicdan azabıyla konuşuyoruz bugün burada. Hepimiz sorumluyuz. Ama bizim sorumluluğumuz engelleyememekten.
Bir de bu cinayetin işlenmesinin doğrudan faili olan gencecik bir tıp fakültesi öğrencisinin hayata veda etme kararı vermesinin suçlusu olan bir iktidar gerçeğiyle karşı karşıyayız. Suçlu A K P iktidarıdır. Suçlu saray iktidarıdır değerli arkadaşlar. Hiç kimse bu suçun üzerini örtemeyecek. Bu öyle iddia edileceği gibi biliyoruz. Çıkacaklar diyecekler ki münferit bir vaka. Buna münferit bir vaka diyene hemen Ensar Vakfı'nı hatırlatacağız. kırk altı tane çocuğun cinsel istismara maruz kaldığı ve apar topar üzeri örtülen Ensar Vakfı'nda yaşanan olayları hatırlatacağız. İzmir Dikili'de Süleymancıların cemaatine ait özel yurtta yaşları dokuz ile on iki arasında değişen yedi erkek öğrenciye cinsel istismar uygulandığını ve üzerinin kapatılmaya çalıştığını hatırlatacağız. Aladağ'da hepimizin yüreğini yakan Aladağ'daki tarikat yurdunda çıkan yangında hayatını kaybeden on bir tane çocuğu hatırlatacağız. Daha birkaç ay önce Antalya'da yine bir tarikat yurdunda bir üniversite öğrencisinin öldürülmesini hatırlatacağız. O nedenle arkadaşlar hiç kimse ama hiç kimse bu olayın üzerini örtmeye kalkmasın. Hiç kimse suçluların korunması için bir çaba içerisine girmesin. Bu cinayetin sorumlusu dindar ve kindar gençlik hedefleyen bu karanlık düzendir. Biz bu ülkenin gençlerini dindar ve kindar gençler olarak yetiştireceğiz diyenlerdir. Bakın değerli yurttaşlar, bu cinayet A K P'nin yirmi yıllık iktidarının bir fotoğrafı gibidir. Bir yanında eğitimi paralı hale getiren bu tüccar zihniyet vardır. Yoksul emekçi çocuklarını tarikat cemaat okullarına, yurtlarına mahkum eden bu tüccar zihniyet, hepimiz biliyoruz. Kendi çocuklarını en lüks özel okullarda okutan, Amerikalarda, Avrupalarda çocuklarına en iyi eğitim olanaklarını sağlayanlar, yoksul işçi çocuklarını, emekçi halk çocuklarını bu tarikatların kucağına ittirdiler. O yüzden biz hiç lafı dolandırmıyoruz. Eğer bu cinayetlerin yaşanmasını istemiyorsanız, eğer bu ülkede gençlerin, tarikatların, cemaatlerin insafına terk edilmesine gönlünüz razı değilse, hemen yapılması gereken şey bellidir. Tüm tarikat ve cemaat okulları, yurtları hepsi derhal kamulaştırılmalıdır.
Bu ülkede, bu ülkenin çocukları, gençleri hepsi eşit, parasız bilimsel eğitim olanaklarına ulaşabilir durumda olmalıdır. Değerli arkadaşlar, bu cinayetin sorumlusu kendi çocukları milyarlık arabalarda, gemilerde, gemiciklerde, uçaklarda trilyonlarca lira para kazanırken, pudra şekerleri çekerken halkın çocuklarının bu şeyhlere, tarikat şeflerine mahkum edilmesinin yolunu açanlardır. Bu ülkede açık söylüyoruz, hiç kimse saklamasın. Bu memleketin çocuklarını tarikat yurtlarına esir ettiniz. Bu çocukları tarikat yurtlarına esir edenlerden hesap soracağız. Bakın, bu cumhuriyet kurulurken Türkiye şeyhler, müritler, tarikatlar ülkesi olmayacak denmişti, değil mi? Bugün Türkiye tarikatların, şeyhlerin, müritlerin eline düşmüştür. Çekip çıkartma iradesi koymadan hiçbir şey düzelmez bu ülkede. Yüreğimiz sızlıyor ya. Çocuklarını tarikat yurtlarındaki cinayetlerde, ya çocuklar yanıyor. Çocuklar tacize uğruyor. Çocuklar tecavüze uğruyor. Çocuklar hayatlarına son veriyor. Anneleri babaları çıkıyor. Biz kimseden şikayetçi değiliz diyor. Resmen anneler babalar çocuklarını tarikat şeylerine kurban ediyorlar bu ülkede. Cemaate kurban olsun benim yavrum diyor. Bu yaratılan karanlığa son vermek durumundayız arkadaşlar. Lanet olsun diyoruz ya. Lanet olsun yarattığınız düzene. Lanet olsun sizin gericiliğinize, yobazlığınıza. Sizin zihniyetinize lanet olsun. Gencecik çocuklar yurt istiyoruz dediklerinde, barınmak istiyoruz, kalacak yerimiz yok dediğinde öğrencilere nankör diye seslenen o saraya sesleniyorum, o saraya. Bu ülkenin gençlerinin kanı sizin ellerinizde. Siz saraylarda yaşarken, siz servetlerine servet katarken bu gençlere bir öğrenci yurdunu bile çok gördüğünüz için bu kan emici tarikatların ellerini kollarını sallayarak örgütlenmesine izin verdiğiniz için nice gençlerimiz bu yurtlarda heba oluyor. Ama biliyoruz hiçbir sorumluluk üstlenmeyecekler. Hemen bu sabah itibariyle ilgili tüm bakanlıklara soru önergelerimizi verdik. Bunlar sadece birer soru önergesi değil. Bunlar bir suç hatırlatması. Yapmadıkları görevlerini hatırlatıyoruz. Adalet Bakanı'na buradan soruyoruz.
Din ve vicdan özgürlüğünü ihlal ederek Enes Kara'nın üzerinde baskı kuran ve ölümünde sorumluluğu bulunan yurt yetkilileriyle ilgili herhangi bir soruşturma başlattınız mı? Tarikat ve cemaat yurtlarında yaşananlara ilişkin kapsamlı bir soruşturma başlatacak mısınız? Buradan Gençlik Bakanı'na, Spor Bakanı'na soruyoruz. Söz konusu cemaat, tarikat, vakıf yurtlarının denetimine ilişkin bakanlığınız bugüne kadar ne yaptı? Enes Kara'nın kaldığı yurt herhangi bir biçimde denetlendi mi? Yeni Enesler ölmesin diye bu cemaatlere peşkeş çekilen kamu binalarında onları ait oldukları yere geri almaya, halkın hizmetine sunmaya dair bir fikriniz var mı? Ya bu ölümden hiç vicdan azabı duyuyor musunuz? Siz bu ülkenin yurtlarından sorumlu bakansınız. Derya Yanık'a soruyoruz. Hani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı. Enes Kara mektubunda diyor ki, kendim için bir şey istemiyorum diyor. İki tane kız kardeşim var. Onların geleceğinden kaygılıyım diyor. Gencecik bir çocuk hayatına son verirken kız kardeşlerinin geleceğini düşünüyor. Peki bakanlık mesela Enes Kara'nın kız kardeşlerini tespit ederek koruma altına almak için herhangi bir çalışma yaptı mı? Mesela bu kız kardeşler de gördükleri bu baskı nedeniyle intihara sürüklenirler mi? Böyle bir ihtimali hiç göz önüne alıyor mu bu ülkenin bakanı? Yani çocuklarını göz göze gö- göre göre baskıyla intihara sürüklenmesine neden olan bu ailede bu iki kız çocuğunun korunmasına dair bakanlığınızın herhangi bir çalışması var mı? Mesela Sağlık Bakanı. Enes'in mektubunu okudunuz mu Sağlık Bakanı? Bir tıp öğrencisinin mesleğinde yaşayacağı sorunlara ilişkin kaygıları nedeniyle intihara sürüklendiğinin farkında mısınız? Mesela sağlık emekçilerinin özlük hakları ile ilgili düzenlemeler bu vesileyle bir kez daha aklınıza geldi mi? Mesela son beş yılda bu ülkede gencecik hekimlerin çalışamaz hale gelmesi, yurt dışına çıkmak zorunda kalması, görev bırakması size bir işaret değil mi? Ve en önemlisi, ve en önemlisi Cumhurbaşkanı adına Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a soruyoruz. yirmi yıldır uyguladığınız bu politikalar sonucunda bu ülkenin gencecik çocuklarının hayatlarına son vermesi hiç vicdanınıza dokunmuyor mu? Gece yatağınıza yattığınızda bu çocukların yüzleri gözlerinizin önüne hiç mi gelmiyor?
Bunların hepsi değerli arkadaşlar iktidarın sorumluluğu gereği atması gereken ama atmadığı için bu ülkede gencecik bir tıp öğrencisinin hayatına son vermesine neden olan büyük sorumluluklardır. Şimdi sözlerimi bitireceğim. Biz bugüne kadar hiçbir kaygıya, korkuya kapılmadan neye inanıyorsak, halkın çıkarı neyi gerektiriyorsa, doğru olan inandığımız neyse bunu söyledik. Hiç sakınmadık, bugün de sakınmayacağız. O yüzden bu gençlerimizin başına bela olan, ülkemizin geleceğini karartan gericiliğe karşı da sonuna kadar tavizsiz bir biçimde mücadele edeceğimizi burada bir kez daha yinelemek ihtiyacı hissediyorum. Türkiye İşçi Partisi iktidarının ilk gününde tüm bu tarikat ve cemaat yurtlarına, bunların özel yurtlarının, özel okullarının tamamını devletleştireceğimizi ve eğitimi tüm basamaklarında, tüm yurttaşlarımız için eşit, parasız, bilimsel ve herkes tarafından ulaşılabilir hale getireceğimizi ifade etmek istiyoruz. Ve buradan tüm halkımıza çağrı yapıyoruz. Eğer başka Enes'lerin yine aynı gerekçelerle, yine benzer biçimlerde gencecik yaşlarında hayata gözlerini yummasını istemiyorsak, gençlerimizi yaşatmak istiyorsak, onlara reva görülen bu geleceksizlikle, bu geleceksizlikten başka hiçbir şey sunmayan saray iktidarıyla, bu rejimle hesaplaşmak zorundayız. Bu bizim Enes'e olan borcumuzdur. Bu kapsamda Türkiye İşçi Partisi'nin gençlik örgütleri Türkiye'nin her yerinde Enes'in hayatını kaybetmesinin unutturulmasını engellemek için, Enes'in hayatına son vermesine neden olan şeyin yirmi yıldır bu iktidar tarafından sürdürülen politikalar olduğunu toplumun tüm kesimlerine bir kez daha hatırlatmak için Enes'in katili saray düzenidir söylemiyle eylemler, etkinlikler gerçekleştireceğiz. Buradan da iktidarı uyarıyorum. Bakın sürekli halkın biriken öfkesinden duydukları korkuyla sokak provokasyonu kavramlarını kullanıyorlar. Bu vesileyle söyleyelim. Geçtiğimiz günlerde Diyarbakır İl Başkanımız bıçaklı bir saldırıya uğradı. Uğradığımız bu bıçaklı saldırının arkasında devletle bağlantılı, iktidar ortaklarıyla bağlantılı paramiliter sokak güçleri olduğunu biliyoruz, görüyoruz ve bu bizi korkutmuyor.
Halka duydukları korku nedeniyle, halkı korkutmak üzere giriştikleri tüm bu provokasyonları boşa çıkartacak olan şey halkın örgütlü gücüdür. Biz bu iktidar son bulana kadar sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Buradan açıkça da söyleyeyim. Yani kimin kitabında ne yazar bilmiyoruz. Biz bu ülkede mevcut anayasayı en fazla eleştiren siyasi hareketiz. Bu anayasayı en fazla değiştirmek isteyen siyasi hareketiz. Ama bizim bir tane kitabımız var şu anda, o da bu anayasa. Anayasada tüm yurttaşlara herhangi bir şiddete başvurmadan, özgürce, daha önceden izin almadan, toplu bir biçimde görüşlerini ifade etme özgürlüğünü tanır. Örgütlenme özgürlüğünü tanır. Bu hakkımızın kabadayılık yöntemleriyle korkutarak, devlet olanaklarını kullanarak engellenmesine de asla izin vermeyeceğimizi herkesin bilmesini istiyoruz. Bu ülkenin tüm yurttaşlarının eşit, özgür, altını çizerek söylüyorum, laik, barış içinde yaşayacağımız bir ülke için yan yana gelmesi gerekiyor. Bu ülkenin gençlerine bir borcumuz var. Türkiye'yi bu tarikatların, cemaatlerin karanlığından çekip kurtarmak hepimizin görevi, hepimizin sorumluluğu ve en önemlisi Enes'e, Enes'lere karşı borcumuzdur diye düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.